Uluslararası Lions Kulüpleri yüz on sekiz R yönetimi her yıl yeni dönemde gerçekleştirmeyi düşündüğü faaliyetlerini konuşmak ve tartışmak üzere düzenlemiş olduğu toplantıyı bu kez Marmaris Lions Kulübü ev sahipliğinde gerçekleştirdi.
Our future. Dünyamız geleceğimizdir. seksen dokuz yılında barış, çocukların barışı ne kadar çok istediğinin bir kanıtıdır. Daha sonraki yıllarda yüz on sekiz R ile maalesef kapattık.
Marmaris Lions Kulübü Başkanı Kayhan Budak bu toplantının her yıl farklı bir bölgede yapıldığını söyleyerek toplantıyla ilgili açıklama yaptı.
Bu dönemde de iki bin on üç iki bin on dört döneminde yapılacak olan aktivitelerin, e, ve işlemlerin tartışıldığı, fikir jimnastiğinin yapıldığı bir hazırlık kampı şeklinde gerçekleştiriliyor. Bu uygun buldular. Biz de bu konuda konuklarımıza Marmaris'i tanıtma adına, Marmaris'te iyi ağırlama adına elimize gelen her türlü çalışmayı yapmaya çalışıyoruz. E, üç günlük sürecek olan bir eğitim kampıdır bu. Normal olarak dün başladı. Pazar günü öğlenleyin de kampımız sona erecektir. Bu e, aktiviteye katılan kişilerin sayısı e, normal olarak tüm e, Ege bölgesinden gelen yüz on sekiz lira olarak İzmir, Aydın, Manisa, Denizli ve Antalya bölgelerinden gelen Liyonlardan oluşmaktadır.